Merhaba, ben Melissa Angelica Yildiran. Farkındalığa zaman ayırmanın vaktinin geldiğini hissediyorsan, içsel dönüşüme adım atmak istiyorsan, Farkındalığın Sesi podcast serime hoş geldin. Hazırsan başlayalım. Bugün seninle belki de hepimizin ihtiyaç duyduğu bir konu üzerinde konuşacağız. Ruhsal minimalizm. Ruhsal minimalizm, ruhunu ferahlatmanın, zihnini sadeleştirmenin ve gerçekten ihtiyacın olan şeylerle hayatta huzur bulmanın, en çok da kendi gerçekliğinle yüzleşmenin bir yolu. Başlarken seninle bir hikaye paylaşmak istiyorum. Bir zamanlar bir öğrenci ağır bir kalp ve karmaşık bir zihinle Carl Jung'un kapısını çalmış. Öğrenci sürekli olarak kendisini yoran ilişkilerden, içine sıkışıp kaldığı anlamsız bir işten ve geçmişteki pişmanlıkların gölgesinden bahsetmiş. Hayatım bir labirent gibi demiş öğrenci. Bu labirentin her köşesi yorgunluk, hayal kırıklığı ve geçmişin yükleriyle dolu. Bir türlü çıkış yolunu bulamıyorum. Jung öğrencisini sessizce dinlemiş ve ona bir hikaye anlatmaya karar vermiş. Bir gün uzak bir kasabada bir adam yaşıyordu diye başlamış Jung. Bu adam her sabah evinden çıkıp kasabanın karşı yakasına geçmek için eski bir köprü kullanırdı. Köprü tahtadan yapılmıştı ve yıllar boyunca hem yağmurun hem de güneşin altında yıpranmıştı. Tahtalar gıcırdar, köprünün altındaki nehirden yükselen sesler adamı huzursuz ederdi. Ama adam başka bir yolu olmadığına inanırdı. Bir gün köprü tam ortasından kırılmaya başladı. Adam durdu ve ilk defa köprüyü dikkatle inceledi. Üzerindeki ağırlığın sadece kendi adımları olmadığını fark etti. Köprüden bir ses geldi ve adama sordu. Kendinden başka kimleri, neleri taşıyorsun üzerinde? Adam durdu ve o an farkına vardı. Her an yanında ona iyi gelmeyen insanlar, korkular, pişmanlıklar ve sürekli taşıdığı gereksiz yükler, duygular vardı. Bu yükler köprünün çökmesini hızlandırıyordu. O an nehirden bir ses duydu. Bu suyun çağrısıydı. Kendine daha hafif bir yol yarat. Aksi halde köprü seni taşımayacak.
Adam yüklerini birer birer bırakmaya karar verdi. İlk önce kendisini sürekli eleştiren birinin sesini kafasından çıkardı. Ardından geçmişteki bir hatasıyla ilgili sürekli kendini suçladığını fark etti ve bunu da bırakmaya karar verdi. Bu yükünü de bıraktı. Bir süre sonra taşıdığı yüklerin çoğunun aslında geçmişte kaldığını ama kendisinin hala onları sürüklediğini anladı. Sonunda köprüde tek başına hafif bir şekilde yürüyebildi. Yüklerini bırakmak ona köprüyü yeni bir gözle görme şansı vermişti ve hafiflemişti. Jung hikayeyi bitirdiğinde öğrencisine dönmüş ve şöyle sormuş. Bu köprüyü nerede görüyorsun? Köprünün altındaki nehir sana ne söylüyor? Öğrenci bir süre sessiz kalmış, sonra yanıt vermiş. Bu köprü hayatımdaki ilişkilere, yaptığım işe ve zihnimde biriktirdiğim gereksiz korkulara benziyor. Köprüyü çökme noktasına getiren şey aslında benim yüklerim. Jung gülümsemiş. Evet demiş. Sana gereken o köprüyü yeniden inşa etmek için gereksiz olan her şeyi bırakma cesaretine sahip olmaktır. Zihinsel, duygusal, hatta fiziksel yükler köprünün çökmesine neden olabilir. Ama unutma, her zaman yeni bir yol inşa edebilirsin. Ruhsal minimalizm, bireyin gölge yanlarını tanıması ve kendi öz varlığına adım atması ve biraz da sadeleşme sürecidir. Hayatımızdaki yükler yalnızca dışsal değil, aynı zamanda içsel kalabalıklardır. Kendimizi yetersiz hissettiren insanlar, bizi aşağı çeken geçmiş deneyimler, sürekli yeterli olmadığımızı söyleyen o iç ses. Evet, bu hikayeyi hayatlarımıza uygun bir şekilde ele alırsak, kendi köprümüzü onarmak için, kendimize sadelikle varabilmek için bazı adımları izleyebiliriz. İlk adımımız her zaman söylediğim gibi fark etmek, farkına varmak. Hayatında seni taşıyamayacak kadar yoran alanları tespit edebilirsin.
İkinci adımımız bırakmak. Geçmişin yüklerini, zorlayıcı ilişkileri ve gereksiz alışkanlıkları birer birer bırakmaya gönüllü olabilir ve hatta bırakabilirsin. Üçüncü adımımız yeni bir yol çizmek. Hafifledikten sonra yeni bir bakış açısıyla kendi mutluluk köprünü inşa edebilir ve kendine varacağın yolculukta sade ve hafif ilerleyebilirsin. İnsanın ruhsal olgunluğa ulaşması için kendi gölgeleriyle yüzleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Ruhsal minimalizm aslında bu sürecin bir parçası. Gölgelerimizi tanımadan kendimizi gerçek anlamda keşfetmek mümkün değil. Peki bu gölgeler, gölge yanlar neler olabilir? Mesela fazlalıklarımız. Nelerdir bunlar? Zihinsel fazlalıklarımız, zihnimizde sürekli dönen düşünceler. Yeterince iyi miyim? Herkes benden ne bekliyor gibi bazı düşünceler. Bu düşünceler zihnimizi karmaşıklaştırır. Peki sadeleşmek için ne yapabiliriz? Örneğin günlük yazma pratiği yapabiliriz. Sabah kalktığında zihnini meşgul eden her şeyi yazabilirsin. Yazarken farkına varacaksın ki çoğu düşünce sadece zihninin yarattığı bir ağırlık. Bunun farkına varmak bile sadeleşmeyi kolaylaştırır. Duygusal fazlalıklarımız, bağışlayamadığımız anılar, kırgınlıklar ve hayal kırıklıkları ve tüm bunlarla yüzleşmek. Kendimizle yüzleşme ve gölge çalışmalarında bu duygularla yüzleşmek çok önemli bir yer tutar. Bırakmayı da öğrenmek gereklidir. Mesela affetmek ruhun özgürleşmesidir. Ama bu yapılanları onaylamak anlamına gelmez. Sadece bu yükü taşımayı bırakıyor olduğunun farkına varman yeterli olacaktır. Bir de maddi fazlalıklar var. Kullanılmayan eşyalar, dolaplarımızdaki karmaşa, salonumuzdaki, yaşam alanlarımızdaki gereksiz doluluk. Maddi bağlar, içsel bağlarımızı da etkiler. Evdeki bir fazlalığı bırakmak ruhumuza da bir alan açar.
Peki ruhsal minimalizmi hayatımıza davet etmek için neler yapabiliriz ve nereden başlayabiliriz? Kısaca bir bakalım hep birlikte. Güzel minik pratikler paylaşacağım ve bu pratikleri bir ay boyunca düzenli olarak tekrarladığında ruhunun hafiflediğini, yaşamının ve düşüncelerinin sadeleştiğinin farkına varabilirsin. Benim genellikle uyguladığım ve önerdiğim pratikler bunlar. Günlük 10 dakika sessizlik pratiği. Sessizlik içinde oturup sadece nefesine odaklanıyorsun. Bu zihnin yüklerini fark etmeni sağlar. Bir diğer pratik, bugün bırakacağım şey pratiği. Aslında bu keyifli de bir pratik bir yandan. Keyifli, eğlenceli ve zihni de meşgul eden bir pratik. Her gün bir şeyi bırakabilirsin. Bu bir eşya olabilir, bir alışkanlık olabilir. Örneğin sosyal medya ağları olabilir. Ben genellikle detoks yaparım. Sosyal medya detoksu her ne kadar işimin içinde olsa da bazen bu detoksu yapmak çok iyi geliyor. Veya televizyon izleme alışkanlığı olabilir. Oyun oynama alışkanlığı olabilir. Ya da seni yoran bir düşünce olabilir. Bugün bırakacağım şey pratiğinde her gün bir şeyi bırakabilirsin. Her gün bir şeyi bırakmak için seçebilirsin. Şükran günlüğü benim en sevdiğim, en etkili ve hep önerdiğim pratiklerden. Her gün seni mutlu eden 3 şeyi yazabilirsin. Küçük şeyler büyük mutluluklar yaratır. Enerjini ve frekansını da yükseltir aynı zamanda şükran duymak. Minimalist bir gün planı yapabilirsin mesela. Bu hayatlarımızda birazcık bazen zor olabiliyor sadeleşmek. Ama minimalist bir gün planı da çok keyifli ve güzel geçebiliyor. Mesela bir gününü tamamen basitleştirebilirsin. Fazlalıklardan uzak, sadece keyif aldığın şeylerle dolu bir gün planlayabilirsin kendine. Benim her hafta kendime ait minimalist planlarım vardır. Mutlaka uygularım ve bana çok iyi gelir. Eminim sana da iyi gelecek. Hadi gel bu basit pratikleri biraz derinleştirelim. Ruhsal minimalizme ulaşma yolunda derinleşebileceğin birkaç adım da paylaşmak istiyorum seninle.
İçsel alan temizliği pratiği. Kendi zihninde bir temizlik günü ilan et. Şöyle yapabilirsin. İlk adım, rahat bir yere otur ve gözlerini kapat. İkinci adım, hayatındaki en yorucu düşünceleri veya duyguları zihninde canlandır. Bunlar korkular, geçmiş pişmanlıklar ya da gelecek kaygıları olabilir. Bunları bir hatırla, bir farkına var. Üçüncü adımda bu düşünceleri yazarak çalışabilirsin. Düşüncelerini kağıda dökerek zihninde kapladığı yeri boşaltabilir ve bu boşalan yeri huzur ve sakinlikle doldurabilirsin. Yazma pratiği her zaman işleyen, her zaman işe yarayan bir pratiktir. Bu çalışma bilinçli bir yüzleşme ile içsel yüklerinden kurtulmana yardımcı olabilir. Bir diğer derin pratikte ilişki detoksu pratiği. Başkalarıyla olan ilişkilerin, ruhsal yüklerin büyük bir kısmını oluşturabilir. Bu bir partner olabilir, bir arkadaş veya iş yerinden, ailenden herhangi biri olabilir. Şu adımları deneyebilirsin. Evet, ilk adımda hayatındaki insanları bir listeye yaz. Yanlarına onlarla ilişkinde hissettiğin duyguları not et. Mutlu, huzurlu, stresli, yorgun gibi duyguları yanlarına not olarak al. İkinci adımda sana huzur ve destek veren insanlarla daha fazla zaman geçirmek için planlar yapabilirsin. İlk adımda yazdığın listenin içerisinde baktığın zaman zaten sana huzur ve destek veren insanları daha net gözlemleyebileceksin, farkına varabileceksin. İkinci adımda da sana huzur ve destek veren insanlarla daha fazla zaman geçirmek için planlar yapabilirsin. Üçüncü adımımız ise enerjini tüketen ya da seni aşağı çeken ilişkileri yeniden değerlendirmek olacak. Evet, gerekirse mesafelenmeyi öğrenmen lazım. Bunu deneyimleyebilirsin. Bu pratik sosyal çevrendeki ağırlıkları fark edip seni destekleyen bir ruhsal alan yaratma konusunda sana destek olacaktır. Evet, diğer pratiğimiz ise ben kimim pratiği.
Kişinin kendini keşfetmesi bence en büyük özgürlük. Bu pratikte sen de kendi özüne ulaşabilirsin. İlk adımımızda bir defter alıyorsun ve tekrarlayan bir şekilde kendine şu soruyu soruyorsun. Ben kimim? Her sorudan sonra gelen ilk yanıtı yaz. Ben kimim? Başlangıçta basit yanıtlar gelebilir. Örneğin ben bir öğrenciyim, ben bir öğretmenim, ben bir anneyim, ben bir babayım, ben bir yöneticiyim gibi basit yanıtlar gelebilir. Ancak derinlere indikçe yanıtlar değişecektir. Bu pratiği yapmanı mutlaka ve mutlaka öneriyorum. Üçüncü adımımızda belli bir noktada sadece ben nokta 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 diye yazıp dur ve o boşluğun içinde ne hissettiğine odaklan. Yani son adımda şöyle yapıyoruz. Ben yazıyoruz, nokta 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 ve duruyoruz. O boşluğun içinde ne hissediyorsun? Ben nokta nokta. O boşlukta ne var? Gerçekte ben kimim? Evet, ben kimin pratiği bireyin kendisiyle yüzleşmesi, kendini görmesi için çok keyifli ve güzel bir pratik. Hem kendini tanımanı hem de özünü anlamayı birazcık daha kolaylaştıran bir pratik. Biraz da zihinsel karmaşadan arınmanı destekleyecektir bu pratik. Bu pratiklerin hepsini dönüşümlü olarak deneyebilirsin. Her biri için bir hafta boyunca kendine zaman ayırabilirsin. Örneğin ilk hafta sessizlik pratiğini deneyip ikinci hafta ilişki detoksu üzerine çalışabilirsin. Üçüncü hafta ise ben kimim pratiğini deneyimleyebilirsin. Keyifli olacaktır. Hepsini aynı anda yapmak zorunda değilsin. Tek tek deneyebilirsin pratikleri. Bu süreç ruhsal minimalizmi bir yaşam biçimi haline getirmeni sağlayacaktır. Her bir adım fazlalıklarından arınmana ve içsel özgürlüğe daha da yaklaşmana yardımcı olur. Bugün ruhsal minimalizmin kapılarını araladık. Kendimize minik bir dönüş yaptık. Yüklerden, fazlalıklardan kurtulmak hem zihnimizi hem de ruhumuzu sadeleştiriyor.
Evet, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Farkındalığın sesinde benimle farkındalık yolculuğuna dahil olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde farkındalığın bir başka yönünü birlikte keşfedeceğiz. O zamana kadar kendine nazik ol ve farkındalığını beslemeyi unutma. Farkındalığın sesinden sevgilerle. Hoşça kal.